Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey? Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool.
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum. Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala, şey böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba.
Ne yapıyorsun orada? Şey, kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Aa, neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı.
Oh.
Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum. Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz.
Oh.
Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday, ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım.
Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. Hmm, inanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis.
Hmm, kaç tane jelibon göz var?
Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli.
Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım.
Çok acıtıyor.
Aa, göz artık yok.
Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz?
Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor.
Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim.
Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim.
Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama.
Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum.
Aa!
Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var.
Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma.
Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin.
Hmm.
Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix.
Önemli olan testerenle bizi incitme.
Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır. Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel neyle birleştiğini biliyor musunuz? Sütle.
Ay, neden her şey üzerime geliyor?
Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kule bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum.
Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur.
Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa!
Oh. Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi.
Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var.
Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende.
Nihayet ben de tam da acıkmıştım. Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Böyle fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli.
Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli.
Yeter artık.
Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir.
Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya.
Bana ne tür garip bir tohum verildi? Tadı iğrenç.
Hmm.
Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz.
Sızlanmayı bırak.
Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak.
Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor.
Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar, bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir.
Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek.
Yetiştirdim işte.
Nasıl peki? Lezzetli oldu mu?
Hayır, berbat.
Oh.
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada.
Nerede?
Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım.
Bitirdim hepsini.
Hayır. Attıkların.
Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.